Bakın. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği, İslam hukuku fıkıhtan bugünkü konumuz kefaret. İşlenen bir kusur ve günahtan dolayı Allah'tan af ve mağfiret dilemek niyetiyle yapılan ceza özelliği bulunan bir tür mali ve bedeni ibadettir. Hem mali hem de bedeni bir ibadettir. Bu yönüyle hac ibadetine benziyor. Hac da hem mal hem de beden ile yaptığımız ibadetlerdendir. Mal ile yapmış olduğumuz ibadet zekat ibadeti. Sadece beden ile yapmış olduğumuz ibadet oruç ve namaz. Kefaret ise hacda olduğu gibi hem mal hem de beden ile yapılabilir. Yemin kefareti Maide suresi 89. ayette geçmektedir. Kendisine sadık kalınmayan münakit yemin, yani geleceğe dair yapılan ve kefaret sorumluluğu doğuran yemindir. Kefaret şu şekildedir. 10 fakirin doyurulması ya da giydirilmesi veya bir köle azadı, bunları yapamazsa 3 gün oruç tutulması gerekir. Bir fakirin 10 gün doyurulması şeklinde de olabilir. Bedel de ödenebilir. Yani bir fakirin 10 gün doyurulmasına yetecek kadar parayı bir fakire sadaka olarak da verebiliriz. Yani bu şekilde de yapılabilir. Oruçlar peş peşe tutulmalıdır. Yani ara vermeden oruçlar peş peşe tutulmalıdır. Hanefi ve Hanbeli mezhebi bu görüştedir. Bir başka kefaretimiz ise oruç kefareti. Oruç kefaretinin kaynağı sünnettir. Yani Peygamber Efendimizin sözleri ve davranışları. Ramazan orucunu mazeretsiz ve kasıtlı bozmak kefaret gerektirir. Kefareti bir köle azadı. Yapamazsa, yani ona gücü yetmezse 2 ay ara vermeden oruç. Yapamazsa, yani ona da güç yetiremezse 60 fakirin sabah akşam doyurulması gerekir. Öncelik sırası vardır. Maliki mezhebine göre ise bir öncelik sırası yoktur. Arasından seçim yapar. Yani bu seçeneklerden birini seçebilir. 60 gün kefaret artı bir gün tutulmayan gün eklenir. Toplam 61 gün oruç tutulur. Oruçlar ardı ardına tutulmalıdır. Ara verilirse baştan başlanır. Ara vermeden öncekiler nafile kabul edilir. Hesaplama iyi yapılmalıdır. Ramazan ayı ve Kurban Bayramı peşi sıralığı bozar. Sadece kadınların hayız hali peş peşeliği bozmaz. Geceden niyetlenmek, ayrıca tutacağı orucu olduğunu niyetine belirtmek de şarttır. Hataen adam öldürme kefareti Nisa 92. ayet. Hata ve kaza ile öldürme Nisa 92. Müminin bir köle azadı ve ölenin ailesine diyet vermesi gerekir.
Bunları yapamayan kimsenin 2 ay peş peşe oruç tutması gerekir. Zihar kefareti Mücadele 2 ve 4. ayette geçmektedir. Kefaret bir köle azat etmek, köle azat edemeyen 2 ay peş peşe oruç tutar. Oruç tutamayan 60 fakir doyurur. Görüyorsunuz, her zaman dinimize bir kolaylık vardır. Hacda tıraş olma kefareti Bakara 196. Oruç, sadaka veya kurban olmak üzere fidye gerekir. 3 gün oruç, 6 fakir doyurma veya bir koyunun kurban edilmesi şeklinde olabilir. Evet. Kefaret konumuz bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videom faydalı olmuştur.